Necmi Çiftçi Kırıkkale. Sel sel Selamünaleyküm efendim. Tam ihlası mürşidin suyuna buz kesifi bırakmakla mı olur? Mürşidin suyuna buz kesifi bırakmakla mı olur? Tam ihlas. Bu senin dediğin de olur da yalnız öyle çok kolay olmuyor. Ben onu arkadaşlara bir zaman söyledim. Dedim bir sene, bugünkü tarihi esas alalım. Bir sene nerede ne kusur işleniyorsa bu benim kusurumdur desin bir adam samimi olarak. Desin ki ya ben ters iş yapmasam bu iş böyle olmazdı. Kusuru kendine alsın. Tam senenin sonunda gelsin ben ona bazı şeyler söyleyeceğim dedim. Dedim mi bunu?
Dediniz.
Oldu mu? Muvaffakiyet oldu mu?
Olmadı. yirmi bir Şubat iki bin on sekizde söylediniz. İki sene olacak aşağı yukarı.
Yani o buzu bırakmayı biz kolay bir şey zannediyoruz. Kafa fenerini terk etmeyi bir şey kolay bir şey. Buzu bırak. Nereye? Ne, ne buzunu bırakıyorsun? Ne buzunu? Enaniyetten bahsediyor. Buz dediği şey enaniyet. Enaniyet bütün peygamberlerin ana meselesi bu. Dinlerin gelmesinin sebebi. Yani insanlardaki enaniyetin halledilmesi için dinler gelmiş. Dinler bunun için gelmiş yani. Ama enaniyet öyle bir şey ki gelen Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam olsa bile Ebu Cehil'in enesine bir şey yapamamış. Ebu Leheb'in enesine bir şey yapamamış. Ümeyye bin Halef'in enesine bir şey yapamamış. Ene öyle bir şey. Ya. Ene öyle bir şey. İbrahim aleyhisselam Nemrud'un enesine bir şey yapamamış. Musa aleyhisselam Firavun'un enesine bir şey yapamamış. Eneyi bırakmak kolay bir şey miymiş? Doğru. Eneyi mürşidin havuzuna at. Risale-i Nur'un havuzu yani. Mürşid dediği Risale-i Nur. At bakayım. Kolay mı?
Hadi birbirimize şey yapalım, biraz destek olalım. Diyelim ki ya hele böyle şey bir mesela bir gün sabahtan akşama kadar başına gelen işlerde karşıyı haklı gör. Kardeşim sen haklısın, Allah razı olsun. Vallahi ben samimi ama film yok. Hakikaten inanarak diyecek ki vallahi sen haklısın. Eyvallah. Kaç gün dayanıyor bakalım buna. Enaniyeti atmak kolay bir şey mi ya? İşin aslı bu zaten. İşin aslı bu. Bütün tarikatlar gelmiş enaniyeti attırmak için. Bütün hakikat meslekler, meslekler gelmiş enaniyeti attırmak için. Bütün peygamberler gelmiş enaniyeti terk ettirmek için. Başka bir şey yok ortada. İki dal var. Birisi enaniyet dalı, biri teslimiyet dalı, nübüvvet dalı. Birisi Firavunlar dalı, birisi Musalar dalı, birisi Nemrutlar dalı, biri İbrahim dalı, birisi Ebu Cehil dalı, birisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dalı. Biri enaniyet dalı, birisi teslimiyet dalı. O kadar. Tarih zaten ademiyet böyle kurulmuş yani. Biri Habil, biri Kabil. Birinci gün başlamış.